Sen duyamadın mı beni? Her şeyi bulduysan bulamadın mı beni? Her şeyi bilen sen bilemedin mi beni? Belki de biz öğrenmeliyiz, belki de biz sevmemeliyiz. Ağladım gece yarısı, insanlığın garip sancısı. Belki de biz öğrenmeliyiz, belki de biz sevmemeliyiz.
Yapamam. Olmaz. Affet beni.
Demlenir içim kendim olmaktan, süzerek yaşarım aslında. Gün olur sensiz utanıp olmaktan, bilerek yanarım aslında.
Durdur arabayı. Aşk yok. Aşk yok. Vicdan yok.
Güler bana
Çıkar aklından, aşk yok.
belki de biz
Nedim Bey. Pardon, kusura bakmayın.
öğrenmeliyiz, belki de biz
Nedim Bey, iyi misiniz?
sevmemeliyiz.
İyiyim. İyiyim.
Bu nasıl bir öfke, nasıl bir kin? Hiç anlamış değilim amirim. Herifçioğlu senelerce ekmeğimi yedi be.
Ne yazık ki oluyor böyle şeyler Agah Bey. En azından suçlunun kim olduğunu biliyoruz. Gerektiği şekilde cezasını çekecek. İçiniz rahat olsun.
Alakanız için çok teşekkür ederim amirim.
Rica ederim, vazifemiz.
Kolay gelsin efendim.
Teşekkürler.
İşlem tamam, konuşmadı.
Suçu üstlendi diyorsun.
Aynen öyle.
Şahane. Bu güzel haber. Aferin. İşte şimdi keyfim yerine geldi. Güzel.
Çiğ. Ah be kızım be. Bir kere de aç şu telefonunu. Neredesin, ne haldesin kim bilir. Ah Başak, ah.
Of bu ne ya? Canım çıktı ha.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Bir isteğiniz var mıydı?
İki kahve alalım biz.
Tamam, hemen iki kahvenizi gönderiyorum.
Bu hiç bana benzemedi ha. Böyle bir hanım hanımcık oldum.
Bence çok yakıştı. Yeni hayat, yeni Başak. Ha bu arada ev sahibinle görüştüm. Birikmiş bütün kiralarını ödedim.
Aman iyi. Kapamıştır çenesini. Ay o rutubet yuvası için bir de bir sürü para istiyor. Bakma sen. Bebeğim yaşasaydı bir dakika bile durmazdım o evde. Yolunu bulurdum.
Bir yolu her zaman bulunur Başakçığım.
Efendim, kahveleriniz. Şöyle buyurun.
Teşekkürler. Bak, biz nasıl bulduk yeni yolumuzu, değil mi?
Bebeğimin babası olacak o şerefsiz bulacaktı yolu. Bastı gitti. Neymiş efendim? Kendi aç karnını doyuramıyormuş. Ulan karnım burnuma gelinceye kadar aklın neredeydi? Ben var ya ben doktor. Ben hep böyle itildim kakıldım işte. En başta da annem. Aman Agah Bey'e karşı beni mahcup etme Başak. Adam seni okutuyor ama Başak. Aman diyeyim, ayak altında dolanma. Hemen odana çekil Başak. Kimseyi rahatsız etme Başak. Minnet duy Başak. Minnet duy. Parası var diye adamların kölesi mi olayım?
Sen çok akıllı bir kızsın Başakçığım. Kendi tespitlerini ne güzel yapmışsın. Ama biz ne konuştuk seninle? Artık o eski Başak yok. Bundan sonra sen de hak ettiğin hayatı yaşayacaksın.
Tamam, öyleyse Karaçay Köşkü'ndeki yeni hayatını kutlayalım. Ne dersin?
Efendim afiyet olsun. B- Ben çok özür dilerim efendim. Gerçekten bilerek olmadı.
Ne yaptığını sanıyorsun? Kör müsün sen? Bırak bırak! Kaç para bu çanta sen biliyor musun?
B- Ben çok özür dilerim efendim.
Senin maaşın yeter mi acaba bu çantayı almaya? Aa, şefin nerede senin? Nasıl çalıştırıyor seni burada?
Gerçekten bilerek olmadı.
Ya sizi nasıl işe alıyorlar bilmiyorum, anlayamıyorum gerçekten. Nezaket yoksunu. Aa! Aa! Manyak kadın, ne yapıyorsun? Ay, sırılsıklam oldum.
Heh, abilerin en tatlısı da gelmiş. E ben de tek başıma mı yemek yiyeceğim diyordum.
Bunlar niye burada Damla?
Bilmem ki. Yani biri seyahate falan mı çıkıyor acaba?
Anlamadım ki.
Hoş geldin oğlum. Acıktınız mı? Ee, sofrayı kurayım mı?
Yok yok Nurti de bunlar niye burada?
Bilmem.
Yok yok. Sen bir şeyler biliyorsun Nurti. Söyle bakayım ne oluyor?
Şey, Nedim Bey...
Ne Nedim Bey?
Nedim Bey toplattı. Sizin eşyalarınızı.
Ne?
Defolup gidiyorsun. Seni artık bu evde istemiyorum.
Sen kimsin ya? Hı? Sen kimsin de benim abimi evden kovuyorsun?
Bir dakika Damla, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bir daha söyle bakayım söylediğini bana. Sen beni bu evde istemiyorsun öyle mi?
Sinirlerimi bozuyorsun. Seni artık burada istemiyorum.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Abi tamam. Tamam.
Sen kimi kimin evinden kovuyorsun lan? Kime neyi şovunu yapıyorsun sen?
Kararım kesin. Gidiyorsun.
Lan, bu kadar mı hırs bürüdü senin gözünü be?
Aa, ne oldu Cenk Bey? Gerçeklerle yüzleşmek ağrına mı gitti senin? Her şey Nedim'in. Bugüne kadar burada sizi iyiliğinden tuttu. Yoksa beş dakikada koyardı kapının önüne. Diyeceğim ki gördüğün gibi koydu zaten.
Sen bir sussana ya.
Uzatmayın. Tartışacak bir şey yok. Sen de artık otele mi gidiyorsun? Kendine ev mi tutuyorsun? Ne yaparsan yap. Defolup gidiyorsun bu evden.
Ne? Ne dedin?
Sen benim oğlumu evden mi kovuyorsun? Doğru mu duydum? Doğru mu duydum Nedim?
Evet amca. Doğru duydun.
O ne demek lan öyle? Ha? Senin karşında başçavuşun eşeği yok. Amcam var amcan. Terbiyesiz. Haddini bil. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.